Bugün sorunlarımızın en başında hukuk ve adaletteki yıpranma gelmektedir. Anayasanın 138. maddesi mahkemelerin bağımsızlığını güvence altına alır. Bunun sonucu olarak hiçbir bakan, kurum ve kişi yargıya emir ve talimat veremez, bir yorumda da ve telkinde de bulunamaz. Ama Türkiye'de son yıllarda sıkça rastlandığı gibi erk sahibi kişilerin e, televizyonlarda yorum yaptığını görüyoruz. Hatta zanlılar hakkında bir takım isnatlarda bulunabilmekte. Ve sürecin tam aksi istikametinde hedefler de göstermektedir. Bunlar son derece sakıncalıdır. Ve bunun sonuçlarını da görüyoruz. Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin salı verilmesine karar verdiği kişiler hakkında bile Cumhurbaşkanı çıkıp bunların tehlikeli kişiler, e, suçlu kişiler olduğunu ifade edebilmekte. Tabii öyle olunca da bundan mahkemelerin etkilenmemesi düşünülemez. E, buna çok can rastladık son yıllarda. Bu salı verilme kararları bir türlü uygulanmadı. Çünkü bunun sebebi hepimiz biliyoruz ki siyasi erk sahiplerinin farklı yorumlar yapması neticesinde olmuştur. Muhalefetin bu konudaki görüşleri genelde karar verilen konularda o kararların uygulanması yönünde olmuştur. Hatta son olarak Bülent Arınç'ı örnek vermek gerekirse Sayın Bülent Arınç da yine bazı kişiler hakkında yorum yapmıştı. Ama bu yorumlar mahkeme kararları, Anayasa Mahkemesi kararları ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları paralelinde yapılmış yorumlardı. Bir hukukçu olarak yorumlarına da biraz daha genişleterek ama o çerçevede kalmak suretiyle yorumlar yapmıştı. Hemen arkasında Cumhurbaşkanı da tam bunun tersine bir takım yorumlar yapmıştır ki o zanlılar hakkında yeniden suç ispatlarında bulunmuştur. Bundan daha riskli 138. maddeyi daha çok ihlal eden bir tutum ve davranış zaten olamaz. Onun için başta anayasayı, hukuk sistemini ve adaleti en çok korumakla görevli olan Cumhurbaşkanı'nın çok dikkatli ve duyarlı olması gerekir. Ayrıca her yıl hukuktaki yargıdaki yıpranma sürecini gördüğümüz için her yıl yeniden reform yapma ihtiyacı duyuyoruz. Oysa Türkiye'nin reform yapmaya ihtiyacı yoktur. Sadece mevcut hükümlere bile uyulsa ama en başta siyasi erk sahipleri bu hükümlere saygı duyup uygulamaya başlarsa, anayasal hükümlerine aynen uyarsa Türkiye Görülür ki çok ciddi her konuda atak yapmaya başlar. Hukuk güvencesi ve adalet güvencesi hemen arkasından ekonominin de düzelmesini sağlar. Ama en başta el sahibi Cumhurbaşkanı'na düşen Türkiye'deki mevcut yasalara ama en başta anayasa hükümlerine uymaktır. Efendim muhalefet de uysun. E, muhalefet zaten uymaması halinde hemen çok rahatlıkla suçlanabilmektedir milletvekili ise dokunulmazlıkları çok rahatlıkla kaldırılabilmektedir. Onun için bu konuda hiç muhalefetten söz etmeye gerek yok. Önce erk sahiplerinin kendisine çeki düzen vermesi gerekir.